Merhaba arkadaşlar. Bugün kızıma bol gelen pantolonun daraltmasını yapacağım. Bunun iç kısmına lastik yerleştireceğim. Ve bunu gizli bir şekilde yapacağız. Öncelikle buradaki dikişlerini açıyorum. Şimdi şuradaki dikişi sökeceğim. Fakat bunu sökmeden önce şuraya ince ince sadece üst bedene tutturarak dikiş atıyorum bu şekilde. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bunu söktüğüm zaman bu dikişi kemer bedenden tamamen ayrılacak. Ayrıldığı zaman bu çizgiyi kaybetmek istemiyorum. O şekilde buradan ben bu dikişi attığım zaman burası açılacak. Burası buraya sabit kalmış olacak. Benim işimi kolaylaştıracak. Alta geçirmeden dikkatli bir şekilde teyirliyorum. Bakın bu şekilde. Bu tarafı da açayım. Az önce bahsettiğim olay. Şimdi eğer ben buraya bu dikişi atmasaydım tamamen buradan ayrılmış olacaktı. Ama ben bu şekilde işimi kolaylaştırmış oldum. Buradan buraya kadar ölçüyorum. 26 santim çıktı arkadaşlar. 26 santim yarısını buluyorum. 13 santim. Bir de üzerine dikiş payı veriyorum. 2 santim, 1 santim buraya, 1 santim buraya dikiş payı veriyorum. Yani tam ben 15 santim lastik keseceğim ve buraya yerleştireceğim. Sonra lastiğimin ucunu buraya yerleştiriyorum. Tam şu bandın altına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Elinizle hissederek oraya onu tam olarak yerleştirin. Şöyle iki tane iğne takıyorum.
Sonra bu tarafını da yine aynı şekilde tam bu kemer bandımızın altına elimle hissederek yerleştiriyorum. Şimdi tam bu kısmı zikzak dikişiyle buraya sabitleyeceğim. Bel bandımı kaldırıyorum. Lastiğimi buraya bu şekilde sabitliyorum. Bunu buraya tam bel bandımın altına gelecek şekilde yaptım ki görünmesin. Aynı şekilde diğer tarafı da dikeceğim. Bu şekilde iğneliyorum ara ara. Şöyle gerdirerek tutarsanız daha garanti bir sonuç alırsınız. Çünkü sonuçta gerdirerek dikeceğiz. Bu şekilde gerdirip buluyorum yerine. Sonra iğnemi takıyorum. Burada üst kısmından dikiş atacağım. Bu şekilde iğneyle dikiş atmak istemezseniz böyle yaptıktan sonra buradan tel alırsınız. Sonra üzerinden makine dikişini atarsanız daha garanti bir çözüm olur. Ben iğneyle dikmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar başarılı olacağım. Çok az geriden başlıyorum. Şimdi gerdirerek dikişimi atıyorum.
Evet, bakalım nasıl olmuş. Bu şekilde geçmiş. Burası da oldu. Şimdi buradaki telini sökeceğim. Şimdi son olarak kemer bantlarımı yerine dikeceğim. Buraya iğne taktım. Şimdi buradan minik zikzak dikişiyle zikzak dikişi uygulayacağım. Yine tam söktüğüm yerden dikişleri yapacağım. Birkaç kere ileri geri yapıyorum. Tamamen sağlam olması için. Evet arkadaşlar, burada videomun sonuna geldik. Siz de bu şekilde pantolonunuzu çok kolay bir şekilde daraltabilirsiniz. Sadece çocuklarınızın değil, kendinizinkilerin de aynı şekilde böyle bir bolluk söz konusu ise dikiş izi göstermeden bu şekilde daraltma yapabilirsiniz. Gerçekten kolay ve pratik bir yöntem. Siyah kumaşta ne kadar belli oldu bilmiyorum. Umarım güzel görünmüştür. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve zilleri de açarsanız çok çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.